Arkadaşlar merhaba. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcüklerin aldığı ekler işlevleri bakımından özdeştir diyor. Şimdi ekin işlevini soruyorsa ekimiz yapım eki mi, çekim eki mi, öncelikle buna bakmalıyız. Bütün eklerimiz yapım eki ise hangisi farklı? Bütün eklerimiz çekim eki ise hangisi farklı? Bunu da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Şimdi biz sizlere şu ekleri sormuşuz. Mez, ar, dik, ecek ve miş arkadaşlar. Eklerimiz bunlar. Şimdi bu ekler sıfat fiil eki de olabilir, ek fiil veya kip eki de olabilir. Bu ekler sıfat fiil eki olduğunda yapım eki oluyor. Ek fiil ya da kip eki olduğunda ise çekim eki oluyor. Peki biz bunu nasıl ayıracağız? Şöyle ayıralım. Bu ekler arkadaşlar yüklemin, cümledeki yüklemin son sözcüğünde, çünkü bazen yüklem birden çok sözcükten oluşabiliyor. Son sözcüğünde yer aldığında bu ekler genellikle çekim eki olur. İstisnalar var ama genel kural budur. Bu ekler cümlede yüklemin dışındaki sözcüklerde, yer aldığında ise arkadaşlar işte o zaman da yapım eki oluyor. Yani neyi bulmamız gerekiyor? Yüklemi bulmamız gerekiyor. Yüklemde ise genellikle çekim eki diyoruz. Yüklemin dışında ise yapım eki diyoruz. Bakalım. Bir de bu ekler arkadaşlar sıfat fiil eki olduklarında genellikle sıfat tamlaması kurar. Bunu da unutmayalım. Olgun ürünlerini Halit Ziya vermiş edebiyatımıza tanzimatla giren roman türünün. Arkadaşlar bu devrik bir cümle, vermiş yüklem. Yüklemse burası, buradaki miş ne ekidir? Çekim ekidir. Yani burada yapım eki görevinde değildir. Ünü ülke sınırlarını aşmış yazınsal türler kaleme alınmıştır Cumhuriyet döneminde. Arkadaşlar kaleme alınmıştır yüklem. Gördüğünüz gibi bu mış yüklemin dışındaki bir sözcükte kaldı. Buna ne eki diyeceğiz? Yapım eki. Bunlar özdeş olmadı. Sembolist şairleri yakından tanır Yahya Kemal Fransa'da kaldığı yıllarda. Tanır yüklem. Devrik bir cümle. Buradaki ır, ar, er, ır, ir olabilir. Bu çekim eki, yüklemde olunca çekim eki oluyordu. Ahmet Haşim'in şiirlerindeki melankoliyi fark etmemek için bakar kör olmalısınız derdi bir hocamız. Derdi yüklem, olmalısınız da yüklem. İki cümle iç içe çünkü. Ama bakar kör, nasıl kör? Bakar kör bu bir sıfat olduğuna göre buradaki ar zaten yüklemin son sözcüğünde değil. Ne oldu? Yapım eki. Buradaki ekler de özdeş olmadı. İkinci yenicilerin şiirlerinde tanıdık olmadığınız bir sürü kelime karşılar size. Karşılar yüklem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dık dik yüklemin dışındaki bir sözcükte kaldı. Burası yapım eki. Buraya bakalım. Şiir okumayı da bıraktık. Teknolojinin her şeye hükmettiği bu enteresan çağda. Arkadaşlar bu devrik bir cümle. Yani burası yüklem. Buradaki dık dik ekimiz ne oldu? Çekim eki oldu. Yine özdeş olmadı.
Attila İlhan ayrılığın çıkmaz sokaklarında isyanı dile getirir dizeleriyle. Arkadaşlar dile getirir yüklem. Bakın mazmez yüklemin dışında kaldı. O zaman diyorum ki bu ek yapım eki. Okuru uzun betimlemelerle sıkmaz Yaşar Kemal eserlerinin hiçbirinde. Arkadaşlar sıkmaz yüklem. Bu ek bu defa yüklemde kaldı. Şimdi ne oldu? Çekim eki oldu. Yine olmadı. Halk edebiyatı eşsiz bir kaynaktır. Yazacak konu bulamayanlar için. Eşsiz bir kaynaktır yüklem, acak ecek yüklemin dışındaki bir sözcükte ve yapım eki. Divan edebiyatıyla ilgili araştırmalarınızda karşınıza çıkacak kaynakların başında gelir tezkireler. Gelir yüklem, gördüğünüz gibi acak ecek yüklemin dışında, bu da ne oldu? Yine yapım eki. Yani sadece E seçeneğindeki sözcüklerdeki ekler yapım eki oldu. Diğerlerinde biri yapım biri çekim eki oldu. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu arkadaşlar.